Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Evet, bu videoda 16 Şubat Cuma gününü konuşacağız. Haftanın artık son iş gününe geldik. Umarım verimli bir hafta olmuştur. Çok kolay bir hafta değildi bu hafta ama umarım verim almışsınızdır. En azından bu cuma günü belki de bitiremediğiniz bir takım işleri tamamlama şansınız olur diye umuyorum. Hadi gelin biraz detaylara bakalım. Numerolojiden başlayalım istiyorum. Evet, 16.2.2024 bize hangi sayıyı önümüze çıkartıyor? 8 sayısını aslında. 8 sayısının ana konusu diyelim aslında güçle alakalı ve maddi değerlerle alakalı. Maddi kaynaklar, para açıkçası, bolluk, bereket gibi konularla alakalı çalışıyor. İçimizdeki güçle de alakalı aynı zamanda hem parasal konular hem birazcık böyle manevi anlamında bizi güçlü kılan şeylerle ilgili çalışan bir sayı. Dolayısıyla gün geneline bu perspektiften bakabiliriz açıkçası. Maddi kaynaklar, parasal konular, içimizdeki güç şeklinde bakabiliriz. Bu haftayı iyi bir şekilde kapanış yapabilmemiz mümkün görünüyor. Ama bazı böyle tuzaklar var gökyüzünde açıkçası. Tam da bu noktada hemen astrolojiden bahsetmeye başlamak istiyorum. Şöyle ki Ayın Neptün'e güzel bir açısı var bugün ama aynı zamanda Ayın Güneş'le bir karesi var. Yine böyle hani bir iyi bir kötü şeklinde enerjiler var Cuma günü içerisinde. Mesela Merkür'ün ay düğümleriyle güzel bir açısı var ama aynı zamanda Merkür'ün gitgide artık o Uranüs karesine çok yaklaşması durumu söz konusu. Akşama doğru Venüs'ün burç değiştirmesi var. Kova burcuna geçiyor olması ve bu ne anlama geliyor? Kova burcuna geçer geçmez Plüton'a yaklaşıyor olacak. O kavuşuma yaklaşıyor olacak. Ve akşam 6'dan sonra ay boşluğa girecek. Tam da neredeyse 11'e kadar aslında 22.39'a kadar ay boşlukta kalacak. Dolayısıyla şöyle düşünebiliriz. Bu cuma günü hani haftanın son iş günü de olduğu için aslında 6'ya kadar bütün işleri bitirmemiz gerekiyor. En azından bu şekilde hedeflememiz gerekiyor dostlarım. Cuma akşamı çünkü hiç artık böyle çalışma işleri bitirme havasında olmayacağız büyük ihtimalle. Tam tersi biraz gezmek, tozmak, eğlenmek, keyifli zaman geçirmek, böyle şeylere doğru yönelebiliriz akşam saatlerde. Ama şimdi hani akşamı anladık. Akşam dinleniyoruz. Okey, bu cepte. Fakat gündüz saatleri en güzel nasıl değerlendirebiliriz? Yeniden geri sarıyorum şimdi. Gökyüzünde neler vardı? Ay güneş arasında kare açı vardı. Dişil ve eril enerji arasında kare açı var. Bu ikili ilişkilerde çatışmalar şeklinde yansıyabilir mi?
Evet, maalesef bu mesela kariyer konularında, iş ortamında, işte ne bileyim otorite figürü olan kişiyle bir çatışma yaratabilir mi? Evet, ya da işte belki iş konusunda olmak zorunda değil. Hani ailevi konularda bu bir baba olabilir, bu eş olabilir. Hani hayatımızdaki bütün otorite figürleri burada yorumlayabiliriz bu şekilde. Aslında biraz çatışmalı bir enerji söz konusu olabilir. Birazcık böyle egoların çatıştığı bir durum söz konusu olabilir. Ama aynı zamanda aslında bu çatışmanın bir de şöyle bir yüzü var. Ay duygularla alakalı olduğu için Güneş de daha rasyonel bir yapı, daha zihnimizle alakalı çalıştığı için aslında biraz burada kalp ve beyin arasında mesela oradaki kararsızlık ya da karar verme mücadelesi, çatışması, yani akıl, mantık ve duygular ve kalp arasındaki o denge veya dengesizlikten bahsedebiliriz ne yazık ki. Diğer taraftan Neptün'ün destekleyici açısı mesela aslında burada sezgilerimizin oldukça kuvvetli olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla aslında şu tavsiye bence yerinde olur. İç sesinize kulak verin bu cuma günü. Sezgilerinizi iyi dinleyin bence. Hakikaten orada doğru olanı, doğru kararı kalbiniz, iç sesiniz size söyleyecektir diye düşünüyorum. Spiritüel çalışmalar için vesaire Neptün hazır destekliyorken yapılabilir. Bu cuma günü işte şefkat, merhamet gibi duygularımızı, dini duygularımızı yine böyle büyütmek, çoğaltmak için uygun bir enerji olacak. Zaten bu Ay Neptün o olumlu açısı tam böyle öğleden sonrasına denk geliyor. Tam böyle cuma namazı saatlerine de denk geldiği için çok da anlamlı olacaktır bu anlamda. Yaratıcılık arttıran bir enerji olduğunu da burada söylemem gerekiyor. Dolayısıyla hani özellikle yaratıcılık gerektiren bir iş yapıyorsanız sizin için verimli bir zaman dilimi olabilir bu cuma günü, özellikle o öğlen saatleri bu şekilde. Şimdi gelin bir de Merkür'ü hatırlayalım. Merkür'ün enteresan pozisyonu var. Merkür Uranüs karesine gidiyor ama tam da bu cuma günü aslında Uranüs karesine gitmeden bir gün önce ya da saatler önce diyelim, ay düğümlerine oldukça güzel açı kuruyor. Dolayısıyla şimdi burayı çok iyi anlamamız lazım. Merkür iletişim şeklimizle alakalı, karar verme mekanizmamızla alakalı, aslında zihnimiz, düşüncelerimiz bununla alakalı Merkür. Dolayısıyla burada alacağımız kararların, belki de kuracağımız ilişkiler, yani sözel ya da yazıyla kuracağımız bağlantılar, network bizim için oldukça faydalı olabilir. O yüzden özellikle yeni kişilerle tanışıyor olursanız eğer bu cuma günü ve Böyle sıra dışı bir görüşme gerçekleşirseniz eğer bilin ki burada biraz kadersel bir tema işliyor aslında. Dolayısıyla önemseyin o kısmını. Hemen şunu söyleyeyim. Ay düğümleri tabii ki bizim kadersel yolculuğumuzu gösteren iki nokta, geçmiş ve gelecek olarak da yorumlayabiliriz. Ya da biz nereye doğru ilerliyoruz bu hayatta, hayattaki amacımıza doğru ilerlediğimizi varsayarsak eğer kuzey düğüm bizim o ilerlememiz gereken yönü gösteren düğümdür. Dolayısıyla her gezegen bu ay düğümlerine güzel bir destekleyici bir açı yaptığında kendi doğasında burada çeşitli fırsatlar sunuyor bize. Özellikle kadersel anlamda ilerlememiz gereken yönde adımlar atmak için güzel fırsatlar olabilir sevgili dostlarım. Merkür'ün doğasını da yeniden söyleyeyim. İletişimle alakalı anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, bu telefon görüşmesi de olabilir, mesajlaşmalar da olabilir. Haberleşmeyle alakalı çalışıyor Merkür, zihin dünyamız, düşüncelerimiz ve karar mekanizmamız olduğu için çok kadersel kararlar alacağımız güne benziyor açıkçası bu cuma günü ve tam da bu noktada Uranüs'ü hatırlatmak istiyorum. Bu konuda gerçekten uyarmak istiyorum. Aslında Merkür-Uranüs karesi tam anlamıyla cumartesi tam netleşecek ama cuma günü oldukça yoğun enerjisini çalıştırıyor olacak. Dolayısıyla evet, ay düğümlerine o destekleyici açı gerçekten çok güzel ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Uranüs karesi burada beklenmeyeni bekle efekti yaratıyor. Dolayısıyla her şey yolunda giderken bir anda hiç beklemediğimiz anda, beklemediğimiz yerden çok fena bir gol yiyebiliriz açıkçası. O yüzden birazcık böyle ekstra dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Merküryen konularda, yani iletişimle bağlantılı olan konularda, işte imzalarla alakalı belgeler, kağıtlar vesaire bu tarz konularla alakalı dikkatli olmak lazım. Uranüs işin içinde olduğu için ve kare açıda olduğu için ani kararlar verebiliriz. Ani kararlar bize çok şey kaybettirebilir. Belki bu bir hani kadersel bir ders niteliğinde olabilir. Hani ay düğümlerinin güzel bir açısı var ama buradaki hani eğer bizim doğum haritamız buradaki durumu destekliyorsa burada çok beklenmedik aniden oluşan koşullarla fırsatlar yakalayabiliriz ama desteklemiyorsa bunun tam aksi olabilir. Kadersel olarak almamız gereken dersle alakalı çalışabilir bu enerji dostlarım. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Şimdi bunun dışında ağzımızdan bir şeyler çıkıverir mesela. Çok pişman olabiliriz. Dikkat edelim. Patavatsızlık yapmayalım.
Böyle iletişim hatalarına dikkat edelim derim açıkçası. Ha bu arada Merkür Retrosu için hep konuşulan şeyler vardır ya, böyle işte teknolojik cihazların bozulması vesaire gibi, bir şeylerin unutulması, bir şeylerin kaybolması gibi vakalar yaşanabilir. Bu cuma günü çok yaşanabilir. İşte internet kesintisi, ne bileyim Uranüs de işin içinde olduğu için belki de elektrik kesintisi, enerji kaynaklarıyla alakalı bir takım sorunlar. Merkür-Uranüs karesi kazalar açısından da biraz hassasiyeti yaratıyor açıkçası. Böyle hızlı rüzgarlarla, şimşeklerle alakalı da çalışabilir ne yazık ki. Evet sevgili dostlarım, bu videoyu ben burada tamamlayayım. 16 Şubat'ı Cuma gününü konuştuk. Haftanın son iş gününün çok verimli geçmesini diliyorum hepiniz için. Akşam saatleri dediğim gibi ay boşlukta olacağı için tam anlamıyla dinlenme vakti olacak ama gündüz saatlerde o fırsat veren enerjileri maksimum kullanmaya çalışalım. Biraz o tuzak yaratan enerjilere de dikkat edelim demek istiyorum. Ve hemen şunu da hatırlatmak istiyorum size. Şimdi bizim için yazılmış bir geleceğimiz varsa eğer, bir senaryo varsa, kadersel bir plan varsa, evet majör noktalarda mutlaka yaşanması gereken şey yaşanır. Ama bu günlük videoları yapmamın sebebi aslında günlük hayatlarımızda böyle her gün gökyüzünde oluşan bu enerjileri en iyi şekilde biz nasıl kullanabiliriz? Bu yönde size rehberlik edebilmek nacizane. Ve bu anlamında Theta Healing'ten çok fazla faydalandığım için ben de son zamanlarda artık Theta Healing'i sizinle de paylaşıyorum. Son 2-3 haftadır sanırım. Dolayısıyla eğer siz de diyorsanız ki bugünün, bu cuma gününün enerjisini, bu cuma gününün en iyi olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız eğer, Instagram'da ayrı bir post olarak paylaştığım o Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemelerinin altına yorumlarda evet yazmanız yeterli dostlarım. Orada yazan his yüklemeleri size yüklenecektir. Ve günün en iyi olasılığını bu şekilde seçme şansına sahip olacaksınız aslında. Evet, kendinize çok iyi bakın. Ve yarın akşam, tabii yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Çünkü yarın akşam da hafta sonunu konuşacağız. Nasıl bir hafta sonu bekliyor bizi. Sevgiyle kalın.